Hallacı Mansur'un Enel Hak demesiyle Yunus Emre'nin Çekil aradan görünsün yaradan ve Ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm sözleri. Yine Hazreti Ali'nin baktığımda önce Allah'ı sonra ardındaki sureti görürüm sözleri. Niyazi Mısri'nin Zatı hakkı anla zatındır senin, hem sıfatı hep sıfatındır senin. Sen seni bilmek necatındır senin, gayrı bakma kendinde ara kendinde bul dörtlüğü. Ve İbnül Arabi'nin Esmalar dersleri. Ve yine Yaradan'ın ben size şah damarınızdan daha yakınım ayetiyle anlatmak istediğinin ben hepsini Yaradan'ın bizde olduğunu, bizden işlediğini, bizim olmadığımızı ve sadece onun olduğunu algılıyorum. Bu şekilde anlıyorum ve bu şekilde yaşıyorum. Ötede bizi cezalandırmak için, bizi yakmak için bekleyen bir varlık yok. Zaten bu şekilde bakarsak eğer o zaman şirke düşeriz. Her şey o. Baktığımız, gördüğümüz her şey o. Bakan da o.